Verilen görselden yola çıkılarak Celal Bey'in çaba sarf ederek çeşitli roller elde ettiğini söyleyebilmemiz mümkündür. Bakın üniversiteden mezun olmuş, iş hayatına başlamış. Bu onun başarılarıyla doğru orantılı kazandığı rollerdir. Zaman içerisinde hem Merve Hanım hem de Celal Bey'in rollerinde değişiklik olmuş. Öğrenciyken çalışan, daha sonra eş, daha sonra da anne baba olmuşlar. Bu durum bizi B şıkkına götürmektedir. Hem Merve Hanım hem Celal Bey aynı anda birden fazla role sahiptirler. Hem anne babadırlar, hem çalışandırlar, hem eştirler. Ancak Merve Hanım'ın sorumluluklarının Celal Bey'e göre fazla olduğunu söyleyebilmek mümkün olmadığından doğru cevap şıkkımız D'dir. Verilen bilgi ve görselden yola çıkılarak rollerimizin zaman içinde farklılaştığını söyleyebiliriz. Nasıl ki her oyunda tiyatro oyuncuları farklı karakterlere bürünüyorsa rollerimiz de aynı şekilde gerçek hayatta farklılaşabilir. Her rolünde kendine has bir sorumluluğu vardır. Eğer ki bu sorumluluğu yerine getiremezsek, yani rolün gereklerini yerine getiremeyen tiyatro oyuncusu gibi problem yaşayabiliriz. Demek ki dikkatli davranarak rollerimizi kusursuzca oynamalı ve bunun karşılığında da sorumluluklarımızı tam olarak yerine getirmeliyiz. Yoksa sorunlarla karşılaşabiliriz. Ancak üçüncü öncülde yer alan gerçek hayattaki rollerimizle tiyatro rollerinin aynı olduğunu söyleyebilmek mümkün değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2'nin yer aldığı A şıkkıdır. Irmak aile içerisinde abladır, kardeşiyle kahvaltı yapmış. Buradan ulaşabilmekteyiz. Öğrenci olmak onun sonradan edindiği bir roldür. Görselden ulaşabileceğimiz üzere. Gün içerisinde farklı rollere bürünür. Annesiyle ve babasıyla kahvaltı yapmış. Bakın aile içerisinde bir evlat. Bir de kardeşi olduğu için abla rolünü üstlenmiştir. Okulda ise Irmak bir öğrencidir. Arkadaşlarıyla beraberken de oyun arkadaşıdır. Demek ki gün içinde farklı rollere bürünebilmektedir. Ancak okuldaki rollerine ait sorumluluklarını başarıyla yerine getirse bile bize verilen görsellerden bu çıkarıma ulaşmamız mümkün olmadığı için doğru cevap şıkkımız bu soruda C'dir.